Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir modelle videolarımıza devam ediyoruz. İki sıradan oluşan modelimiz kolay mı kolay. İnce iplerle, orta kalınlıkta iplerle daha da güzel oluyor. Hangisini tercih ederseniz. sekiz ve katları istediğiniz sayıda başlayıp örebilirsiniz. Modeli direkt lastik üzerine uygulayabilirsiniz. Şimdi ben hemen sekiz ve katları zincirimi başladım. Modele geçelim. Zincirimi bitireyim. Lastik üzerine uygulayacak olanlar zincir çekmesine gerek yok. Lastiğinizi hazırlayın. Direkt lastik üzeri, lastik üzerine modeli uygulayabilirsiniz. Şöyle ilk başa bir tane sık iğne, bir tane zincir, bir boş bıraktık, bir tane sık iğne, beş tane zincir, beş tane zincir boş bırakıp altıncıya bir sık iğne. iki tane zincir, bir tane boş bırakıyoruz, ikinciye sık iğne. beş tane zincir, beş tane zincir boş bırakıp altıncı zincirimize bir sık iğne. iki tane zincir, bir tane boş bırakıyoruz, ikinciye sık iğne. beş tane zincir, beş tane zincir boş bırakıp altıncıya sık iğne. Ve modelimizin birinci sırası bu kadar. Bir tane zincir, bir boş bıraktık, ikinciye bir sık iğne. Evet, başlardaki hazırladığımız yuvalara birer tane zincir. Modelin ortasındakilere iki tane.
Devam edelim. üç tane zincirimiz var. Birin şu bir zincirli yuva hazırlamıştık. Oraya girdik. üç tane trabzan. üç tane zincir çekiyoruz. İlmek aldık. Hazırladığımız iki zincirli yuvanın içine girdik ve trabzan örüyoruz. Evet, aynı yuvanın içine sekiz tane trabzan örüyoruz. iki, dört, altı, sekiz. üç tane zincir çekiyoruz, ilmek alıyoruz. Diğer hazırladığımız iki zincirli yuvanın içine tekrar trabzan örüyoruz, sekiz tane. iki, dört, altı, sekiz. üç tane zincir ve son yuvamıza da üç tane trabzan örüyoruz. Şu başta zinciriyle dört olmuştu. üç taneyi örelim. Sondaki sık iğne tepesine de bir tane trabzan. Çok kolay bir model. Hemen devam edelim. Bir tane zincir, bir tane sık iğne. üç tane zincir, ilmek aldık. Şurada hazırladığımız iki zincirli yerlerimiz var. Oraya girdik boşluğuna. Ve fıstık. Dört defa doluyoruz. İki de kapattık. Bir fıstığımız oldu. İki zincir. Aynı boşluğa tekrar dörtlü fıstık. Dört defa doluyoruz. İki de kapatıyoruz. Şimdi beş tane zincir.
İlmek aldım. İki tane zincir üst üste. Fıstık onları kapatacak. Dört defa doluyoruz. Şöyle asılalım, düzgün dursun. İki de kapattık. İki tane zincir. Aynı boşluğa tekrar fıstık. Dört defa doluyoruz fıstıklarımızı. İki de kapatıyoruz. Beş tane zincir. Eğer ipiniz ince ip, iple örüyorsanız fıstıkları beş defa altı defa doldurabilirsiniz. Son yuvamızın içine girdik. Dörtlü fıstık, iki de kapattık. İki tane zincir, ilmek aldık. Zincirler arasında kalıyor bakın. İki sıra zincirimiz var. Fıstığımızı ördük ve kapattık. Tekrar üç tane zincir. Şu ilk başta sık iğne yapmıştık. Tekrar buraya bir sık iğne. Ve modelimiz bitti. Yer değiştirecek modelimiz. Fıstık arasında iki tane zincirimiz vardı. Oralara bu sefer trabzan dolduracağız. Bir zincir, bir sık iğne. İki tane zincir. Fıstığın arasındaki yuvaya girdik. Şimdi yine buraya sekiz tane trabzan. Evet, sekiz tane trabzanımızı ördük. üç tane zincir. Diğer fıstıklı yuvanın arasına girdik. sekiz tane trabzan. üç tane zincir ve son fıstıklı yuvamızın içine girdik. sekiz tane trabzan.
İki tane zincir. Şurada da iki çekmiştik ilk başta ve sık iğne ile çıktık. Evet, modelimiz bu sırada şekillenecek. üç tane zincir. İlmek aldık. Şu altta üç tane trabzanımız vardı ilk sırada ördüğümüz. Oraya fıstık. dört defa doladık. Şöyle kapatalım. Burada tek fıstık. Yarım model var orada. Şimdi beş tane zincir. İlmek aldık. Bakın burada yine iki tane zincirli yerimiz var. Biz şimdi iki zincirli yerin boşluğuna değil, bir önceki sekiz trabzanlı yerin tam ortasına batıyoruz. Trabzan boşluğuna. dört sağda, dört solda kaldı. Ortaya girdik trabzan boşluğuna. Dörtlü fıstık. iki de kapattık. iki tane zincir. Aynı boşluğun içine tekrar fıstık dolduruyoruz. dört defa doladıktan sonra iki de kapattık. beş tane zincir. İlmek aldım. Yine ilk başta ördüğümüz sekiz tane trabzanın tam ortasındaki boşluğa batıyoruz. dört defa doladıktan sonra iki de kapattık fıstığımızı. iki zincir, aynı boşluğa tekrar dört tane dolayarak fıstık örüyoruz. iki de kapattık. beş tane zincir. İlmek aldım. üç tane trabzanımız vardı alttaki sırada. Oraya girdim ve bir tane fıstık. dört defa doluyoruz. iki de kapattık. İlmek aldım. En sondaki sık iğnenin tepesine bir tane trabzan. Ve modelimiz yer değiştirdi.
üç tane zincir, ilmek aldım. Fıstığın tepesine trabzan. üç tane. bir, iki, üç. üç tane zincir. Fıstığın ortasındaki yuvaya girdim. sekiz tane trabzan. üç tane zincir, ilmek aldım. Diğer fıstıklı yuvanın içine sekiz tane trabzan örüyoruz. üç tane zincir ve fıstığın tepesine üç tane trabzan. Bir tane de kenar için trabzan örüyoruz, dörtlüyoruz. Ve burada iki tane modelimiz oldu. Bir model üçlü, bir model ikili oluyor. Bir zincir, bir sık iğne, bir boşluk bırakıyoruz bir önceki trabzandan, tekrar bir tane sık iğne. üç tane zincir, dört tane buradan ayırıyoruz, boşluğa girdik. dört de diğer tarafında trabzan kaldı. Uzattık ve dört dolamalı şöyle fıstık ördük. iki de kapattık. iki tane zincir, aynı boşluğa bir fıstık daha. iki de kapattık. beş tane zincir. İlmek aldım. Diğer iki tane zincirli yerimiz var. Bakın zincirlerimiz. Bir alttaki trabzanın tam ortasına, tepesine değil boşluğuna bir fıstık. İki zincir, aynı boşluğa bir fıstık daha.
Onu da ikide kapattık. beş tane zincir. İlmek aldım. Son zincirli yerim var. iki tane zincir üst üste. Bir alttaki trabzanı ortalayıp boşluğundan girerek bir fıstık. iki zincir, aynı boşluğa bir fıstık daha. sekiz tane trabzan örüyoruz ve dördü sağda, dördü solda kalacak şekilde ortalıyoruz fıstık ördüğümüz yerleri. üç tane zincir ve buraya bir sık iğne. Bir zincir, tekrar bir sık iğne. üç tane zincir çekip devam edeceğiz. Artık başladığımız yerden itibaren aynısı şekilde örülecek. Bir tane zincir ve döndük. Bir tane sık iğne. üç tane zincir. İlmek aldım. Fıstıklı yuvanın içine sekiz tane trabzan. üç tane zincir, ilmek aldım. Diğer fıstıklı yuvanın içine sekiz tane trabzan. Tekrar üç tane zincir, ilmek aldım. Son fıstıklı yuvamın içine de sekiz tane trabzan. Modelimiz bu kadar kolay. Bir sıra trabzan sırası, bir sıra fıstık sırası. Bir model üç tane, diğer model iki tane. Bir tane sık iğne, bir sık iğne de köşe için ve döndük. Çok kolay bir model, herkesin örebileceği şekilde artık aynı şekilde modelimiz uzayacak.
Ne örmek istiyorsanız kolay mı kolay. Bir sıra sekizli trabzan olarak yuvaları trabzan örüyoruz yuvalara. Bir sırada da fıstık hazırlıyoruz trabzan için yuva. Hemen köşeye bir tane fıstık. Beş tane zincir. Tekrar bir önceki trabzan sırasının ortasına girdik. Zincirlerimiz fıstığın arasında kalıyor. Dörtlü şöyle dolayarak fıstık. İki de kapattık. Tekrar iki zincir, aynı yere fıstık. Fıstık hazırlayacağımız yerler de belli. Fıstıkların hazırladığı, ördükten sonra hazırladığımız iki zincirli yuvalara da trabzan örüyoruz. Kolay mı kolay bir model, herkesin örebileceği şekilde. İnşallah beğenmişsinizdir. Başka videolarda, başka modellerde görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için.